Evet arkadaşlar, hepinize öncelikle merhaba. Bugün Big City Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Daha oyuna yeni girdim. Hiçbir şeyini bilmiyorum. Hiç araştırmadım. Yani nasıl olduğunu birlikte bakalım. Limonata diyor. Tamam. Arkadaşlar şu anda bunu al diyor. Bunu al diyor. Artık hiç bir şey alma de diyor. Aynen. Hiçbir şey alma diyor. Ve biraz bekle diyor. Bekleyelim. Sokakta para falan. Kısacası şu ana kadar daha hiç oynamadığım için benim anladığım limonatacı oluyoruz veya bir tane dükkan işletiyoruz işte. Ve buna göre malzeme alıp gelişi biliyoruz herhalde. Gitgide büyüyeceğiz herhalde. Normal e, oyun, bazı oyunlar çoğu oyunda olduğu gibi. Evet arkadaşlar. Oyunumuzu oynuyoruz. Hmm. Alayım tabii. Şimdi bu duvarları aldık arkadaşlar. Zaten aklınıza geldi. Evet arkadaşlar. Bekleyelim biraz. Neden beklemiyoruz ki? Şunu hemen geliştirmek istiyorum. yüz elli var ama bize seksenlik lazım. Bekle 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 bekle, canım sıkıldı, bekle bekle bekle. Evet arkadaşlar, bayağı bir gel daha hemen bu kadar gelişebildiğimize göre herhalde çok hızlı geliştiğimiz bir oyun. üç yüz elli bunu bekletelim. yüz elliye bunu alalım. Ve kırmızı renk yapın. Tamam, artık güzel bir evimiz oldu. Tamam. Yani en azından yani güzeldi de daha güzelleştirilmiş bir evimiz oldu en azından.
Limonata yerimizi gidip buraya kim yapıyor ya? Evet vatandaşlar, gelin ve alın, gelin ve alın. Bakın buradan limonata yapıyoruz garip bir şekilde ama her neyse. Bir de daha kesip böyle sıkma bir şey bile yok, her neyse. Ona bakma. Hadi ver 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 ver, evet. Ve yeni, daha da güzelleştirilmiş, daha hızlanmış bir tane limonata şirketimiz var. Şu neymiş? Yüzüme çarptı hemen. Bekleyelim, şunları alalım. Bir de gizli olan yerlerdekiler daha güzel şeyler olabiliyor. He, araba yeriymiş. Yani çok İngilizcem yok yani. Hatta buradaki hiçbir şey anlamıyorum. Neredeyse. Tamam. Bunlar herhalde para verdi sadece. Hop, buraya yaptım. Kapısını aç garajımızın. Tamam. Şu an iki yüze şunu al. Hemen çok güzel bir yere haline getirmeye çalışıyorum. Şu neden boş? Şurada şunu lazım bize, neden yok? Aynasız mı oldu? Aynen. Aynen. Dur. Hop. Duş alalım. Duş alırken paralar gelsin. Seni de kapat. Tamam. Seni de hop. Tamam, kapattık. Tuvalet ihtiyacı da. Çok güler yüzlü olmalıyım. Hiç kötü bir duygu yaşıyor gibi olmamalıyım. Ah. Tamam. Hadi işe koyalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, neden sessiz kaldığını diyorsanız gerçekten bilmiyorum. Neyse şuradan gideyim. Burası da açık kaldım. Evet. Evet arkadaşlar.
Hı, tamam. Bayağı bir şu anda ilerlemiş bulunmaktayız yani gerçek manada. Bak hemen böyle bir şeye geçtik yani daha ne ara başladığını anlamadım ama altı buçuk dakika olmuş yani. Her neyse, tamam, limonata yerimiz en iyi halinde, en iyi şeklinde herhalde. Yani para, yani Robux'larını saymazsak. Her neyse, hemen şu yeri de alayım. Çok hızlı mı ilerledik? Her neyse. Bekleyelim altı yüz paramızın olması. Ne? Evet. Gidelim, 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 gidelim. Ve kumsa, kum e, oynama havuzumuz, kum havuzumuz. Evet, kum havuzumuz çekil, önümüzden çekil. Her neyse, şu yandakini kapatayım. Hadi her neyse. Tamam. Evet, şu anda sonra baya baya zengin evi oluyor burası. W S W S aynen. Gerçekten heyecan veriyor yalnız şunu yapması. Korkuyor bizimki. Bizim karakter korkuyor arkadaşlar. Salıncaktan. Ah, belimizi kırdık arkadaşlar. İyi mi hissediyoruz? Evet. Evet arkadaşlar, ne çabuk oyunun bu kadar ilerlemişine geldik bilmiyorum ama olsun. Tamam, burayı tamamlamışız. İyi, buradan da böyle şeyler oluyormuş. Yeni fark ettim. E zaten nasıl fark edecektim diğer türlü de. Her neyse. Şimdi aldık bunu. Aynen, yarım yamalak kaldı. Evet, bekleyelim, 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 bekleyelim. Ve altı yüz liramızı da bekleyelim efendim. Bu arada ben buraya gideyim, biraz dolaşayım. Ne yap? Uyuyalım arkadaşlar. Sabah olmasını bekleyelim. Ayakta uyuyoruz biz.
Evet. Uyandık arkadaşlar. Logo. Harika. Kuru. Ben kurulayamadım bir türlü. Her neyse kuruladık. Evet, ve şunu da açarsak. Kapı kapansın, tamam. Oo, iyice bir banyomuzu yapalım. Sonra özel yöntemlerimizle nasıl çıktım ama? Evet, biz de böyle çıkıyoruz. Her neyse. Pizzacımıza gidelim. Limonatamızı yaptık. Pizzacılığa geçtik. Hop, al. Al. Komboyu çak. Çak. Bir beşlik. Çak bir beşlik. Bak bir beşlik. Ve sıra geldi hediyemizi almaya. <laughs> İyi. Tamam. Hmm. Alalım bunu. Sonra ee, bir şey alamıyoruz. Heh. Bunu al. Tamam. Evet, bayağı bir şey. Bir saniye. Evet arkadaşlar, yine geri geldim. İki saniye durdunuz sadece. Buna bakmayalım. Her neyse. Evet arkadaşlar. E, on üç dakikada bitirsem tamam. Tamam. Ee, biraz sonra diyeceklerim sizi üzebilir ama size hoşça kalın arkadaşlar.